Çoğu meslekler vardır ki bunlar toplumu veya işte evrensel insanlığı ilgilendirir. İşte hukukla ilgili, tıpla ilgili. Yani bir doktor efendim tedavi edici hastanın diline, dinine, ırkına bakmaz veya ekonomik koşulları göz önünde bulundurmaz. Bunun için Hipokrat yemini ettirilir. Ama şimdi bakıyorsunuz ki işte efendim 2021 yılındayız. Adam özel bir hastane açmış veya bir sağlık kabini açmış. Buraya müşteri gelmesi lazım. Müşterilerin hasta olması lazım ve o hastanenin para kazanması lazım. Ne yapıyor? Şimdi arkadaşın efendim tedaviye ihtiyacı var. Ay diyor. Şimdi eskiden olsaydı doktorlar para kazanıyor olabilirdi. Nasıldı? İşte hastanede çalışıyor, özel muayenehanesi var. Efendim hastane çalışıyor, efendim dışarıya gel, bıçak parası al falandı. Şu an yok. Yani doktorun benim yazıhaneme gel deme şansı yok. Çoğu doktorun. Efendim işte efendim bıçak parası zaten kimse bilmiyor, unuttular onu. Bıçak parası diye bir şey yok. Ama şimdi ne yapıyor? Gel gel git, gel gel git. Neden? Şimdi oraya kontür yazıyor. İşte benim bu kadar hastam geldi. Her gün şu kadar hasta, aynı hasta. Şimdi arkadaşın tedaviye ihtiyacı var. İşte iki tane elinde efendim nüzul çıkmış. Yani iki tane elinde arıza var. Tedavi edilmesi lazım. Şimdi doktor diyor ki önce birini tedavi edelim. Bunun tedavisi bitsin. Sonra sıra o bir eline gelir. Ne alaka? İşte ikisi de arızalı. Ne yapacaksan yap.